Yüce Allah
Celle Celaluhu.
Kur'an-ı Kerim Ahzab suresi elli altıncı ayeti kerimesinde Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Siz de ey müminler ona salat edin ve tam bir teslimiyetle selam verin buyurmuştur. Resulullah Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem ise İbn-i Mace'deki İkame yirmi beş nolu hadis-i şerifle insanlara yol göstermiş, kıyamet gününde bana en yakın olacak kişi bana en çok salat ve selam getirendir buyurmuştur. El-Cezuli Hazretleri Kaddesallahu sirrahul aziz hadis kitaplarında bilinen tüm salavat ile pek çok velinin dualarını bu eserde bir araya getirmiş. Gayesi Allah'ın sevgilisine yakın olmak, onu her an yanında hissetmek, adeta onun önünde biricik sevdiğine selam diyebilmek. Birçok veli bu eseri okumuşlar, okutmuşlar, tavsiye etmişlerdir. Muhabbetin kaynağına aslı nur olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ulaşabilmek için. Kitabın adını da Cezuli Hazretleri Delailü'l Hayrat ve Şevarikul Envar fi Zikri Salat alen Nebiyyil Muhtar koymuştur ki, seçilmiş peygambere salat konusunda nurların kaynağına ulaştıran salat ve selamlar demektir. Bu kitabı yazmasına vesile olan olay ise şöyle zuhur etmiştir. Rivayete göre Süleyman Cezuli Hazretleri bir gün namaz kılmak için abdest almaya bir kuyunun başına varır. Fakat ip ve kova bulup sudan istifade edemez. Etrafa bakınıp dururken bir duvarın üzerinde bir kız çocuğu görünce, "Evladım, evinizde kovanız var mı? Verin de abdest alayım" der. Kız cevaben, "Bütün insanlar sizin ilminizden ve kerametinizden bahisle sizi methü sena ederler. Siz ise bir suyu kuyudan ipsiz ve kovasız çıkaramıyorsunuz" deyince, Şeyh Cezuli Hazretleri ipsiz ve kovasız kuyudan su çıkarmak mümkün müdür deyince, kız hemen gelip kuyuya bir şeyler söyler gibi yapar, bir inayetillah kuyunun suyu ağzından taşıp dışarıya akmaya başlar. O su ile abdest aldıktan sonra, "Kızım, Allah ve Resulü aşkına bu keramete ne sebeple nail oldun? Bana haber ver" diye niyaz edip istirhamda bulunan Hazrete kız cevaben, Cenab-ı Resul sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamı çok okumakla ve salavat-ı şerifeye devam etmekle bu keramete nail oldum der. Şeyh Cezuli Hazretleri bu kızın kerametine şahit olunca pek ziyade salavat-ı şerif okumaya ahdetmiş, fakat acaba hangi salavat-ı şerifeye devam etsem diye düşünürken O gece uyku tutmamış, öylece tefekkür ederken gece yarısı olduğunda hanımının yatağından kalktığını ve en güzel elbiselerini giyip evden çıktığını hayretle görür. Gayrete gelip gece yarısı acaba nereye gidiyor diye o da eşinin arkasından gizlice sokağa çıkar. Bir de ne görsün, biri önde diğeri arkada birer arslan hanımını ortaya almışlar, deniz kenarına doğru gidiyorlar. Hazret hayret ve dehşet içinde kalır ve arkalarından takibe başlar. Hanımı deniz kenarına gelince postunu denize atıp yakın bir yerde bulunan ıssız bir adaya doğru yol alır. Arslanlar deniz kenarında oturup onu beklerler. Hanım ıssız adaya varıp abdest alıp teheccüd namazı kılarak birçok ibadet, taat, tazarru ve niyazdan sonra yine suyun üstünde yürüyerek kıyıya döner. Karaya vasıl olduğunda arslanlar yine birisi önünde, diğeri arkasında düşüp eve dönerler. Hazreti Şeyh ondan evvel gidip yatağa yatar ve uyur bir vaziyette bekler. Hanım da eve gelip sessizce yatağına yatar. O geceden sonra Hazret hanımını üç gece daha uyumadan takip eder ve görür ki her gece aynı iş zuhur ediyor. Üçüncü gecenin sabahı vaziyeti anlatıp o mübarek hatundan bu işin sırrını sorar. Hanım ona der ki, hayret, siz bu işe şimdi mi vakıf oldunuz? Benim senelerdir mutadım budur. Allah bu keramet tacını seneler evvel başıma koymuştur. Hazreti Şeyh, peki bu keramete ne sebeple vasıl oldunuz der. Hatunu Resul-i Ekrem Hazretlerine muhabbet ve salavat-ı şerifeye devamım sebebiyle der. Şeyh Efendi, peki hangi salavat-ı şerifeye devam ediyorsunuz? Hatun ise bir şey söylemeyip susar. Şeyh Hazretleri ısrar edince şöyle der: bu gece istihare edeyim, izin olursa cevap vereyim. Ertesi sabah sarahaten haber vermeye izin yoktur. Lakin bütün salavat-ı şerifeleri bir araya getir, bir kitap halinde topla, bana oku. Eğer içinde varsa vardır diye haber veririm. Hazreti Şeyh de gayret kollarını sıvayıp muteber kitaplardan ve o devirdeki büyüklerden Cenab-ı Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerinin lisan-ı mübarekelerinden talim buyurduğu salavat-ı şerifleri ve ashab-ı kiram rıdvanullahi aleyhim ecmain hazretlerinden ve ulema-i kiramın ve meşayih-i izamın vird edindikleri salavat-ı şerifeleri cem edip bir kitap haline koyarak hatununa okuduğunda hatun kitabın içindeki bütün salavatı dinledikten sonra birkaç yerinde vardır diye haber vermiştir.
İşte Şeyh Hazretleri bu kitaba Delailü'l Hayrat ve Şevarikül Envar adını koymuştur. Bu mübarek salavat-ı şerifeleri okumaya devam edenlerin rahmeti hüdaya vasıl olacağına ve Hazreti Risalet Penah'ın sevdiği kişiler arasına katılacağına hiç şüphe yoktur. Okuma usulü. Pazartesi günü ilk okumaya başladığımızı düşünelim. Hemen başlangıç duasını okuyoruz. Ardından sırasıyla niyet ve iftitah dualarını, Allahu Teala'nın isimlerini ve tevfik duasını okuyoruz. Peşinden Peygamberimiz Aleyhisselam'ın isimlerini de okuduktan sonra pazartesi gününe ait olan kısmını okuyup bitiriyoruz. Salı günü ise sadece salı gününe ait olan kısmı okuyoruz. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günleri de böyle. Sadece o günlere ait olan yerleri okuyoruz. Pazartesi akşam namazına kadar da pazartesi iki bölümü ve hatim duası ve beyitler okunarak tamamı bitirilmiş.